Bu üçüncü bölümümüzde Vuslat Derneği'nin tanıtımı, hocam Vuslat Derneği'ni tanıtacağız ve orada arkadaşlarımızın sorularını alacağız.
Hay hay. Tabii.
Eğer müsaade ederseniz ben şahsen derneğin yönetim kurulunun başkanı olarak derneğimizin çalışmaları hakkında bilgi vereyim.
Eyvallah. Buyurun.
Kırıkkale Vuslat Derneği Akabe camiasının benimsemiş olduğu ekolü benimseyerek eğitim faaliyeti yürüten bir eğitim derneği. Ekolün bize öğretmiş olduğu ilkeler doğrultusunda eğitim faaliyetlerini sürdürmekteyiz. Bu doğrultuda
Galiba kameranız o. O kameranın gözünün içine bakarak konuşursanız bizi izleyenlerin gözünün içine bakmış olursunuz.
yaptığımız bu acemilik şeyini hocam
Eyvallah.
<laughs> yapmış olduğumuz çalışmalarda davetin biraz önce gündeme geldiği gibi ekolün bize anlattığı doğrultuda bir medeniyet projesi olduğunu bilincindeyiz. Dolayısıyla bu projenin hayata geçmesi için davetin bireysel değil kadro ve kurumla, yerel değil evrensel, bugünü değil yarın ilgilendiren, yarın odaklı bir yönünü olduğuna inanıyoruz. Bu konuda hocamızın başlatmış olduğu bu davet projesinde de gücümüz, yeteneklerimiz, kapasitemiz ölçüsünde de çalışmak istiyoruz. Ve bu konu üzerinde yapmış olduğumuz somut çalışmalarımız var. Dernek çalışmalarımız genelde 3 ana konu üzerinde gerçekleşiyor. Birincisi derneğin kendi çalışmaları, faaliyetleri. Bunlarda bay ve bayanlara yönelik haftalık sohbetlerimiz var. Bu sohbetlerde genelde Kur'an ağırlıklı, Kur'an'ın anlaşılması ve hayata aktarılması ve davet edilmesi konusunda. Hafta sonları aynı zamanda dernekte Arapça, İngilizce ve matematik kursları devam etmekte. Derneğin en büyük hedeflerinden bir tanesi bu çalışmaları etüt merkezine dönüştürerek profesyonel hale getirmesi. İkinci yapmış olduğumuz çalışma Kur'an halkası çalışması. Bu Kur'an halkası çalışmasının 20 tane Kur'an halkası üzerinde devam etmekte. Adım adım Kur'an'ın anlaşılması noktasında bir faaliyet sürdürülmekte. En çok üzerinde titizlikle durduğumuz konu ise ekolün yeni bir din dilinin anlaşılması konusundaki projelere katkı sağlıyoruz. Hedeflerimizden bir tanesi de Kur'an halkası konusunda mahallelere kadar, köylere kadar, ilçelere kadar nitelik ve nicelik olarak belli bir hedefe kilitlenmiş durumdayız hocam. Bu konuda yaptığımız toplantılar ve çalışmalarda bir Kur'an halkası yönetimi ve sorumlu başkanları atanmış oldu. Onun dışında üçüncü husus, derneğin toplam çalışmaları içerisinde kurumsal çalışmalarımız var.
Milli Eğitim'e ait bağlı bir anaokulumuz söz konusu. Bu anaokulunda 70'e yakın öğrenci ve 10 kişiye yakın personel var. Anaokulunda da kendi çapında velilere yönelik çalışmalar sürdürülmekte. Anaokulunda ileriye dönük yapmayı düşündüğümüz, bütün Akabe camiasını model olmasını istediğimiz yeni bir anaokulu projemiz var hocam.
Eyvallah.
Bunu bugün sizle paylaşmıştım. Bu anaokulu projesinin arsasını almış olduk. Üzerinde değişik varyasyonlar oluşturup projeyi olgunlaştırma aşamasında merkezle beraber bunu yürütmeyi düşünüyoruz. Sene sonuna kadar projenin gerçekleşmesi ve olgunlaşmasına çalışacağız. Önümüzdeki yılda böyle bir anaokulunu hayata geçirmiş olacağız.